Evet, canlı yayındayız. Biraz bekleyeceğim. Yayına katılımcı olduktan sonra derse başlayacağım. İsterseniz ileri sarabilirsiniz. Güzel bir Ankara akşamından selamlar herkese. <laughs> Yoga matınızı alın. Bir de meditasyon minderiniz yanınızda olsun. Kullanabiliriz belki. Ya da kalın minderleriniz varsa yanınızda olsun. Merhaba, hoş geldiniz.
Evet, gelenler bir selam yazarsa başlayalım sonrasında. İleri alabilirsiniz. Dersimiz yarım saat kadar sürecek. Böyle bugün hareketli bir ders yapalım. Evet, başlıyoruz. Hadi bakalım. Ayakta başlayacağız. Şimdi ayakta başlayacağız. Ee, güneşe selam akışıyla başlayalım. Ayaklar kalça genişliğinde açık. Kolları iki yandan rahat bırak. Bacaklar sıkılı, kalça sıkılı. Ayaklarla iyice yere köklendiğinden emin ol. Karnını hafifçe içeriye doğru çek. Başının tepesiyle yukarıya doğru uza. Omuzları da yere doğru bastır. Dağ duruşu. Avuçlar karşıya bakıyor. İki nefes buradayız. Nefesler ben aksini söylemediğim sürece burundan. Tabii hareketli bir ders olacağı için belki ağzınızdan nefes alıp ver-, verebilirsiniz. Çok sıkıntı değil. Ama olabildiğince burundan nefes alıp vermeye çalış. Bir tane daha nefes al. Rahatça ver. Şimdi nefes alırken kollarla yukarıya doğru açıl, uza. Nefes verirken kalçayı geriye doğru çıkar ve büküldün bacaklarına doğru. Uttanasana. Karnı içeriye doğru çek. Biraz daha bacaklarını bükülmeye çalış. Şayet burada bacaklarının arkası çok acıyorsa dizlerini hafifçe bükebilirsin. Acımıyorsa düzeltmeye çalış. Eller yere değmek zorunda değil, yukarıda kalıyor olabilir. Pratik yaptıkça bacakların arkası ve vücut zaten esneyecek. Bir nefes daha al burada. Ve dizlerini bük, elleri bas yere. Sağ bacağı kaldır uzunca gönder geriye. Ayağını ve dizini bırak yere. Ve öne doğru yaklaştın. Sol, sol dizini iyice büktün. Sol ayak parmağını geçmeyecek sol dizin ve sağ bacağın üstünü yere doğru yaklaştırmak için kalçayı sık iyice. Bakışlar karşıda. Nefesini aldın ve nefes verirken öndeki bacağı geriye doğru gönder. Aşağı bakan köpeğe doğru gel. Eğer ya dizlerin arkası acıyorsa hafifçe bükebilirsin dizleri. Acımıyorsa düzelttin ve topukları yere doğru bastır. Ellere doğru bak. Sol ayağı biraz ortala ve sağ bacağı kaldır yukarıya doğru uzat. Nefes al yukarıda ve nefes verirken sağ ayağı getir. Karnından çek dizini ve ellerin arasına doğru sağ ayağını yerleştir. Arkadaki dizi de bırak yere. Açıl karşıya doğru. Sol bacağın üstü yere doğru yaklaşsın. Biraz kalalım burada.
Ve nefesini aldın. Nefes verirken arkadaki ayağı getir. Öndekinin yanına doğru yerleştir. Kapandın bacaklarına. Uttanasana. Al nefes açıl yukarıya uza. Kalçayı sık. Karnını öne doğru çıkar ve belinden geriye doğru bükül. Nefesini verirken kapan Uttanasana. Al nefes açıl yarı yol bak karşıya. Nefes verirken dizleri bük, elleri bas. Sol bacağı kaldır, geriye doğru gönder. Ayağını ve dizini bırak yere. Açıldın karşıya birinci duruşu. Nefesini aldın ve nefes verirken aşağı bakan köpeğe doğru geldin. İyice bastır topukları yere artık. Sağ ayağı ortala, sol bacağı kaldır yukarıya doğru uzat uzatabildiğin kadar. Ve sol dizini çek karnına, sol ayağı getir, ellerin arasına doğru yerleştir. Açıl karşıya doğru birinci duruşu. Nefesini aldın buradan. Nefes verirken arkadaki ayağı getir, öndekinin yanına, kapan bacaklarına. Al nefes açıl yukarıya uza, geriye doğru bükül. Nefes verirken iki yandan bıraktın kolları. Şimdi biraz daha hareketleniyoruz. Nefes alırken kollarla yukarıya doğru açıldın. Nefes verirken kapan bacaklarını, elleri yere doğru koy, dizlerini bükerek ve ayaklarını birleştir. Şimdi eller yerde kalsın. Ayak baş parmakları değdi birbirine. Ve nefesini alırken kalçayı indir ve karşıya doğru bak. Sandalyeye. Nefes verirken düzelt dizleri. Al nefes, bük tekrar dizleri sandalyeye in. Ve karşıya doğru bak. Tekrar nefes verirken düzelttin dizleri. Aldın nefes, tekrar in sandalyeye bak karşıya. Ver nefes, düzelt dizleri. Al nefes, bük tekrar inebildiğin kadar indin yere yaklaş. Nefes verirken düzelttin dizleri. Al nefes, in sandalyeye bak karşıya. Ver nefes, düzelt dizleri. Ve son kez al nefes, büktün dizleri, açıl karşıya. Nefes verirken düzelttin dizleri. Ve bacakların arkasından sarıl. Kendini bacaklarına doğru çek. Kal burada biraz. Evet, kal biraz daha. Biraz daha kendi bacaklarına çek.
Ve şimdi dizleri bük, elleri bas yere ve aşağı bakan köpeğe doğru geçtim. Aşağı bakan köpekte adımlama yapacağız. Ayak parmakları olduğu yerde bir sol dizi bük, sağ bacağın arkası iyice esnesin. Bir sağ dizi bük, sol bacağın arkası esnesin. Nefesinle beraber nefes alırken bir dizi bük, nefes verirken öbür dizi bük. Bunu bir süre yapmaya devam et ki bacaklarının arkası iyice esnemeye başlasın. İsteyen göğsünü de dahil edebilir. Sağ dizini büktüğünde göğsünü sola çevirebilir. Sol dizini büktüğünde de göğsünü sağa çevirebilir. Daha çok esneme artsın. İki tane daha yap. Ve şimdi bittiyse sağ ayağını getir. Ellerini arasına yerleştir. Arkadaki ayak parmak ucundasın. Eller yerde. Arkadaki ayağını kaydır biraz geriye. Ve burada kal. Arkadaki bacağın dümdüz olsun. Bir nefes daha aldın. Şimdi elleri bas yere. Nefes verirken arkadaki dizi bırakma yere ama yaklaştır. Al nefes, düzelt dizine, karşıya bakmaya devam et. Ver nefes, yere yaklaştır dizine. Nefes alırken kaldır, düzelt. Ver nefes, indir. Al nefes, kaldır. Ver nefes, indir. Al nefes, düzelt. Ver nefes, indir. Al nefes, düzelt. Ver nefes, indir. Al nefes, düzelt. Ve şimdi sağ geriye, sola getir. Ellerin arasına yerleştir. Arkadaki ayak yine ayak parmak ucundasın. Bacağın dümdüz. Biraz kal burada. Ve ellerini bas yere. Şimdi arkadaki dizi yaklaştır yere. Al nefes, düzelt. Ver nefes, indir. Al düzelt. Ver indir. Al düzelt. Ver indir. Al düzelt ve son kez ver indir. Al düzelt. Ve aşağı bakan köpeğe doğru gel. Ve burada dizlerini bük ve kendini geriye doğru ittir. Karnın üst bacaklarına değsin. Bakışlar da ayaklara doğru. Ve burada göğsünü hiç hareket ettirmeden dizlerini düzelt. Al nefes, bük dizleri. Ver nefes, düzelt. Al nefes, büktün. Ver nefes, düzelt. Al nefes, bük. Ver nefes, düzelt ve son kez al nefes, bük ve kal burada.
beş, dört, üç, iki, bir ve düzelt. Şimdi dizlerini koy yere hemen. Ve bacaklarını öne doğru uzat, uzattın. Ellerini geriye doğru yerleştir. Ayaklarını kendine doğru çek. Ve dirseklerini biraz bük. Hafifçe geriye yaslandın. Navasana yapacağız, bot duruşu. Ve nefes alırken ayaklarını kaldır, yere paralel olacak şekilde uzat. Nefes verirken düzelt. Al nefes, bük dizleri. Ver nefes, düzelt. Al nefes, bük. Ver düzelt. Al nefes, bük. Ver düzelt. Al nefes, bük. Ver düzelt. Devam et. Al nefes, bük. Ver düzelt. Al nefes, bük. Ver düzelt. Son üç. Al nefes, bük. Ver düzelt. Al nefes, bük. Ver düzelt ve son kez. Al nefes, bük. Ver düzelt ve kal orada. beş, dört, üç, iki, bir ve dirsekleri koy yere. Şimdi yukarıda kalsın bacaklar. Şimdi elleri şöyle bacaklar yukarıdayken kalçanın altına doğru şöyle yerleştir. Omuzları çok fazla çökme, şöyle yapma. Göğsünü dışarıya doğru çıkar. Nefes aldın yukarıda. Nefes verirken indir bacakları yere yaklaştır ama bırakma. Al nefes kaldır. Ver nefes indir. Al nefes kaldır. Ver nefes indir. Devam et. Al nefes kaldır. Ver nefes indir. Al nefes kaldır. Ver nefes indir. Al nefes kaldır. Son dört. Ver nefes indir. Al nefes kaldır. Ver nefes indir. Al nefes kaldır. Ver nefes indir. Al nefes kaldır ve son kez ver nefes indir. Al nefes kaldır. Ve indirdim bacakları yere. Ve sağ tarafından şöyle döndün, kalktın. Bir bağdaşa gel. Sağ bacak önde, sol bacak içeride olsun. Üst üste gelmesin. Şimdi nefes alırken kollarla yukarıya doğru açıl, sırtını dik. Nefes verirken kapandığın yere doğru ama elleri bırakma. Karşıya bak. Al nefes, uzadın yukarı, açıldın. Ver nefes, kapan. Al nefes, açıl. Ver nefes, kapan. Al nefes, açıl. Ver nefes, kapan. Al nefes, açıl. Ver nefes, kapan. Son iki. Al nefes, açıl. Ver nefes, kapan. Ve son kez. Al nefes, açıl. Ver nefes, kapan. Ve nefes alırken açıldın. Bacak değiştir.
Tekrar aynısını yapacağız. Nefes alırken açıl yukarıya uza. Ver nefes kapan. Al nefes açıl. Ver nefes kapan. Al nefes açıl. Ver nefes kapan. Al nefes açıl, devam et. Ver nefes kapan. Son iki. Al nefes açıl. Ver nefes kapan. Ve son kez. Al nefes açıl. Ver nefes kapan. Ve doğruldun. Bırak iki yandan kolları. Ve şimdi bacakları ileriye doğru uzat. Ve sol dizi kendine doğru çektin. Sol ayağını, şey sol dizini devirdin yere doğru. Sol ayağının altını sağ iç bacağına yasladın. Canu Şirşasana. Nefes alırken kollarla açıl yukarıya uza. Ve nefes verirken sağ bacağını kapan. Ve ayağının altından ya da bacağının altından tut. Ve kendini bacağına doğru yaklaştır. Nefes alırken yavaşça doğrul, açıl. Bırak iki yandan kolları. Solu uzattın. Sağa çek kendine. Al nefes açıl, kollarla uza yukarıya doğru. Nefes verirken kapanın sol bacağına. Ve nefes alırken açıl yukarıya doğru uza. İki yandan bıraktım. Şimdi ayaklarını kelebek yap. Ayak tabanları birbirine değsin. İyice kalçaya yaklaştır. Ayak bileklerinden ya da ayaklarının üstünden tut. Şöyle dizlerini aşağı yukarıya doğru sallamaya başla. Sırtın dik olsun. Ve sallamayı bıraktın. İç bacaklarının gücüyle dizlerini yere doğru yaklaştır. Sırtın dikliğini korumaya devam etsin. Biraz daha yere yaklaştır dizleri. Ve yavaşça bırak. Ve altına bir minder al. Almadıysan da hemen al gel. Bir ateş nefesi yapacağız. Ve sonrasında yavaş yavaş pratiğimizi sonlandırıyor olacağız. Kimler var bakalım. Bugün hızlı bir ders yaptık. O yüzden çok uzun tutmuyorum dersi. Şimdi yine yandan göstereceğim.
Ben şöyle yan döneyim. Rahat bir bağdaşa da gelebilirsin. Şu şekilde minderin üstüne oturup biraz önüne kayabilirsin. Bazıları için bu rahat oluyor. Ben yıldırım oturuşunu tercih ediyorum. Şöyle ayaklarımı geriye alıp minderi yükseltip oturmayı tercih ediyorum. Dizlerimin arası açık şekilde. Oturmak benim için daha rahat olabiliyor. Tabii minderiniz kalınsa daha rahat olur. Ellerim bacaklarımın üstünde. Şöyle biraz sarayım ben. Şimdi ateş nefesinde ellerim bacaklarımın üstünde kalacak. Ben nefesi hızlı bir şekilde burnumdan alacağım. Karnıma da olacak. Nefes verirken bir anda içine çekeceğim. Nefesi alacağım hızlıca. Nefesi verirken içine çekeceğim. Aldım, verdim. Al, ver, al, ver şeklinde söyleyeceğim. Ben bir yapayım, izleyin. Ellerim şöyle geride kalsın. Bu nefesin adı Bhastrika. Bhastrika nefesi yapacağız. Bu da az önceki yaptığımız ateş elementini yükselten pratiğimizi destekleyecek bir nefestir. Şimdi ellerini bacaklarının üstüne koy. Ben al ver şeklinde yönlendireceğim. Derin bir nefes al önce burnundan. Nefesini rahatça ver. Gözlerin açık kalsın. Şimdi al, ver, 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 al, ver. Hızlan. Al, ver, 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 al, ver ve kendi nefesine dön. Bir tane daha yapıyor olacağız. Bunu yaparken mümkünse karnın sırtına böyle çarpıyormuş gibi olsun. Yani kendinden geçiyorsun, böyle titretiyorsun üst bedenini. Yani şu şekilde. Kendini titretiyorsun. Sırtın hareket ediyor yerinden gibi düşünebilirsin. Bir tane daha normal nefes al. Rahatça ver. Ve şimdi al, ver, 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 al, ver ve kendi nefesine dön. Evet. Şimdi ellerini kucağına doğru bırakabilirsin. Sol el altta, sağ el üstte olacak şekilde. Baş parmakların birbirine değsin. Bu konsantrasyonu arttırır. Gözlerini kapat burada. Artık ufak bir kendimize dönüşle, ufak bir konsantrasyon çalışmasıyla pratiğimizi sonlandıracağız. Ve burada bu noktada kalmaya devam edin lütfen.
Sırtın dik kalsın. Rahat bir oturuşta olduğundan emin ol. İki dakika kadar kalacağız burada. Omuzlar rahat. Bedeni yere doğru ağırlaştır. Ve şimdi tek odak noktan nefesin olsun. Nefesimi alıp veriyorum şeklinde düşünebilirsin. Nefesine konsantre ol. Eğer nefesinden ayrıldıysa odağın, tekrar nefesine dön. Ve şimdi derin bir nefes al burnundan. Nefesini rahatça ver. Ellerini göğsünün önünde Anjali Mudra'da birleştir. Elleri birbirine değsin avuçların. Derin bir nefes daha al burnundan. Nefesini verirken alnını nazikçe parmaklarına doğru bırak. Ve dilediğin zaman gözlerini kırpıştırarak açıp pratiğini sonlandırabilirsin. Namaste, şifa olsun.
Bye.
Evet, bu dersi tekrar tekrar yapabilirsiniz bu arada. Tekrar tekrar bu dersi yapabilirsiniz. Her çarşamba günü bir süre daha devam edeceğim derslerime mümkün olduğunca. E, dersi tekrar yapabilirsiniz. Her gün de yapabilirsiniz. Bu biraz ateş elementimizi yükselten bir ders. Şayet bir işe başlamayı, bir işe başlamakta zorlanıyorsanız bir işe başlamayı kolaylaştıracak bir ders. O yüzden mümkünse yirmi bir gün bu dersi yapın ve size iyi geldiğini göreceksiniz. Dilerseniz beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Buradan da abone olmayı unutmayın. Instagram adresim de yoga eğitmeni Selin. Görüşürüz. İyi geceler, iyi akşamlar, iyi günler. Hoşça kalın.
Abone olunca para kazan.